Herkese merhaba. CxO Günlükleri webinar serimizin yeni yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz perakende sektöründe faaliyet gösteren Colin's firmasının Global Pazarlama İletişimi Grup Müdürü Ceylan Aksak. Ceylan Bey, webinarımıza katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Davet ettiniz.
İzleyenlerimizin de bilgilenmesi adına kendinizden bize bahsedebilir misiniz? Yakından tanımak isteriz.
Tabii ki memnuniyetle. Ceylan Aksak ismim. 78 doğumluyum. Işık Lisesi mezunuyum İstanbul. Sonrasında Marmara İşletme. Marmara İşletme'den sonra yurt dışında bir MBA tecrübem var. 2003 yılı itibariyle profesyonel çalışmaya başlıyorum. Toplamda baktığınızda üniversite yıllarıyla birlikte 25 yılı geçmiş bir iş hayatım mevcut.
Kariyer geçmişinize baktığımız zaman çalıştığınız yerin hep kurumsal ve kendi alanlarının lider firmaları olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da şu an Colin's şirketinde Global Pazarlama İletişim Grup Müdürü olarak rol almaktasınız. Kariyer yolculuğunuzu değerlendirecek olursak, geriye baktığınızda deneyimlerinize dair neler söylemek istersiniz?
Şöyle, demin de söylediğim gibi yani ben çok erken çalışmaya başladım. 96 yılında Marmara İşletme'yi kazandıktan sonra hani birkaç ay okula devam ettikten sonra ders programının elverişliği doğrultusunda iş aramaya başladım. Tamamen şans, bir etkinlik firmasında çalışmaya başladım. İlk iki senesi part-time, sonrası full-time olmak üzere burada görev aldım. Bu benim özellikle kişisel gelişimde ve iletişimle ilgili donelerimin gelişmesinde büyük katkı sağladı. O 4 yıl zarfında hani dünyanın farklı yerlerinde büyük etkinlikler, Türkiye'nin çok farklı illerinde farklı farklı lansmanlar, bayi toplantıları, davetler gibi birçok etkinlikte yer aldım. Bu benim ilerideki yapacağım işler için açıkçası bir taban oluşturdu. Üniversite zarfınca bu görevleri yürüttüm. Daha sonrasında master, master'dan sonra profesyonel devam etmek istiyordum. Tamamen bu geçmiş iş tecrübesinin getirmiş olduğu bilgi birikimi benim bir şekilde Doğuş Holding'le yollarımın kesişmesini sağladı. Onlar etkinlik tarafında kuvvetli bir aday arıyorlardı. 2003 yılı Kasım itibariyle Doğuş Holding'de çalışmaya başladım. 2 sene holding tarafında çalıştım. Daha sonrasında yine grup şirketlerinden Volkswagen Bine'ye transfer oldum.
2 sene orada görev aldım. Daha sonrasında Doğuş Otomotiv'in bütün markalarına hizmet eden Stratejik Pazarlama ve Kurumsal İletişim Departmanı'nda işte ilk önce etkinlik şefliği, iletişim müdürlüğü, daha sonrasında işte medya satın alma, müşteri ilişkileri müdürlüğü gibi görevlerimde devam ettim. 2015 yılı itibariyle grubun turizm kanalındaki yatırımlarının olduğu şirkete transfer oldum. Oteller, marinalar ve perakende markalarının pazarlama direktörlüğü görevini sürdürdüm.
Hı hı.
Tekrardan 2018 yılında bu sefer grubun etkinlik ve seyahat şirketinde ticari direktör vasfıyla görev aldım. Bu senenin Temmuz ayı itibariyle Doğuş kariyerini bitirip Colins'te çalışmaya başladım. Kısa bir süre oldu esasında. 7-8 aylık bir süreci bitirdik. Enteresan bir deneyim, enteresan tecrübe. Burada Colin's markasının global anlamda 38 ülkede varız, 600'den fazla mağazayla. Bunların hepsinin pazarlamasından ve müşteri ilişkilerinden sorumlu olarak görevime devam ediyorum. Böyle hızlı bir şekilde anlatırsam benim hikayem kısaca bu.
Aslında sizin de anlattığınız gibi 20 yıllık iş deneyiminiz süresince pazarlama iletişimi, kurumsal iletişim, etkinlik ve sponsorluk yönetimi, medya satın alma ve sürdürülebilirlik projeleri gibi aslında pek çok segmentte farklı alanlarda yöneticilik yaptığınızı görüyoruz. Siz de zaten çok spesifik bir şekilde detaylandırdınız ama kariyeriniz planladığınız bir şekilde mi ilerledi? Yani öğrencilik dönemlerindeyken ya da ilk iş hayatına atıldığınız zaman da kafanızda böyle bir kronolojik bir sıra mı vardı? Onu birazcık detaylandırabilir miyiz?
Bunu detaylandırmadan önce hani kariyer nedir, kariyer planlaması nedir? Hani ben kendi perspektifimden biraz bundan bahsedeyim. Yani kariyer dediğimiz kavram bence iş hayatınızdaki tecrübeleriniz. Kariyer planlaması ise hani mevcut dönemdeki tecrübelerinizin ileriki dönemde sizin karşınıza çıkartacağı fırsatlar. Bunu böyle görmek lazım.
Hı hı.
Bu bir hikaye benim tarafıma göre. Buna başlarken her ne kadar bir hedef koysanız da yani bu hikayenin içerisinde çok farklı yollara sapabiliyorsunuz. Yani dünya değişiyor en basitinden bakarsanız. Dün doğru bildiğiniz bugün bambaşka bir gerçek olarak karşınıza çıkıyor. Yani nasıl başarılı şirketlerin bir marka vaatleri, bir hikayeleri varsa bence kariyerin de bir hikayesi olması lazım. Ben evet buna yakın bir kariyer pedi planlıyordum kendi kafamda ama tabii ki içinde inişler, çıkışlar, farklı yönler var. Bence bunun bir bütün içerisinde oluyor olması başarıya giden yollardan bir tanesi.
Sektöre yeni başlayacak kişiler için kariyeriniz ve şu anki konumunuz aslında çok fazlasıyla ilham verici ve bir rol model niteliğinde. Peki sizin kariyer hayatı boyunca rol model olarak gördüğünüz, size ilham veren ya da herhangi bir perspektifiniz, bir mottonuz ya da inandığınız değerler var mı?
Ya şöyle, rol model tabii ki yani 25 yıl baktığımız zaman zarfında çalıştığım birçok yöneticinin birçok özelliğini, beğendiğim yanlarını kendim uygulamaya çalıştım. Bu biraz tecrübe. Yani yaş ilerledikçe zaten tecrübenin ne kadar önemli bir şey olduğunu anlıyorsunuz.
Hı hı.
Bana bunu 10 sene, 15 sene önce sorsaydınız yani tecrübenin hayatta bu kadar önemli bir yeri olduğunu açıkçası düşünmezdim. Bu yıllar geçtikçe, hani ekipler yönetmeye başladıkça hani bu tecrübenin açıkçası farkına varıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep gelişim alanlarımın farkında oldum ve yani onlar üzerine yatırım yaptım, yani eksikleri tamamlama anlamında.
Hı hı.
CV ile ilgili de çok kısa üzerinden geçtim. Ben neredeyse 3 senede 4 senede bir farklı sektörlerde görev aldım. Bu farklı sektörler zor olsa da esasında hani farklı bakış açıları, farklı yaklaşımlar getiriyor. Bunun hep faydasını gördüm.
Hı hı.
Farklı sektörlere geçtiğiniz zaman da açıkçası bir öğrenme döneminiz oluyor. Ben soru sormaktan hiçbir zaman çekinmedim. Asla da üstte de hani bilmediğimi her zaman sorarak öğrendim.
Hı hı.
Bunları çok kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde size sayabilirim.
Hı hı, tabii.
Bu kadar.
Peki, sizin de bildiğiniz gibi aslında tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi dönemi var ve bu süreçte hemen hemen her sektörde etkilendi. Salgın sürecinden de en fazla etkilenen sektörlerin başında tekstil sektörü yer almakta.
Hı hı.
Şirket olarak bu döneme özgü ne gibi stratejiler geliştirdiniz? Bu noktada detayları birazcık sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki ben pandemi döneminde iş değiştirenlerdenim.
Hı hı.
Açıkçası tekstil etkilendi ama tekstilden çok daha fazla etkilenen sektörler vardı. Yani ben turizm ve işte etkinlik tarafındayken pandemi başladı.
Hı hı.
Orada hakikaten bıçakla kesilir gibi bir anda hani bütün telefonlar sustu. Çok farklı şeyler vardı. Colin's tarafı, perakende tarafında ben artık pandeminin bitmesine yakın dönemler gibi geçti diyebiliriz. Tabii ki önce sağlık.
Hı hı.
Burada da ilk önce çalışanların sağlığı, sonrasında müşterilerin sağlığı göz önünde alınarak bir sürü iyileştirme yapılmış.
Hı.
Mağazaların dezenfektasyondan, kapalı açık saatlerinden shiftlere kadar bir sürü planlama yapılmış. Global bir şirketiz.
Daha öncesinde çok ciddi seyahatlerde geçen zamanlar pandemi koşullarına evrilmiş, çok ciddi bir dijital yatırım yapılmış. Zaten yani bazı şeyler çok iyi bir şekilde devam ederken hızlanmış. Online zaten hayatın bir değişmezi. Colin's de buna zamanında yatırım yapan markalardan bir tanesi. Fakat bu süreçte artan taleple ilgili olarak işte deposundaki, süreçlerindeki, call center'ındaki eksikleri tamamlamış. Tekrardan süreç haritalarını çıkarttırmış. Bizim bir artımız, evet, dünya belli bir süre tamamen kapandı ama işte atıyorum Rusya'daki operasyon kapandığında Türkiye açıktı, Türkiye kapandığında Ukrayna açıktı, Ukrayna kapandığında Romanya açıktı. Yani biz sürekli operasyonda olan hali hazırda yerlerimiz olduğundan dolayı biz açıkçası az hasarla atlattık. Bu dijital yatırımlar önümüzde mutlaka bize artı olarak geri dönecek diye düşünüyoruz.
Dijital dönüşüm ekseninde değerlendirecek olursak, tekstil sektöründe globalde durum nedir?
Ya burada globale bakmak kadar Türkiye'de bakmak lazım. Esasında eş seviyedeyiz. Dijitalleşme zaten olmazsa olmazlarından bir tanesiydi. Bu pandemi sadece süreci hızlandırdı ve bu kulvarda yatırım yapmayan firmaların bu kulvara girmelerini, yatırım yapmalarını sağladı. Artık omnichannel diye bir kanal kavram var hayatımızda. Hani müşteri, mağazaya giren müşteri, online alışveriş yapan müşteri, bunlar tek olarak ele alınıp tek olarak deneyimlendiriliyor ve bunlara göre aksiyonlar alınıyor. Şu anda hani online'ın evet çok ciddi bir artışı var. Bazı firmaların ciroları %20-25 online haline geldik. Yani biz de %10'lu rakamlardayız. O benim şahsi görüşüm, bu yükselişin bu hızla tekrardan devam etmeyeceği, biraz daha hani mağazaların açılmasıyla, pandeminin bitmesiyle tekrardan insanların sokağa çıkıp mağazalarda alışveriş yapacağı, o deneyimi yaşayacaklarını düşünüyorum. Kısaca böyle özetleyebilirim dijitalleşmeyi de.
Gelecek hedeflerinizden bahsedebilir misiniz peki?
Valla şirketin gelecek hedefleri gençliğin olduğu ve girmediğimiz pazarlarda büyümek. Yani çok yakın bir zaman zarfında Mısır'da yatırımlarımız var. Pandeminin bitmesiyle birlikte başka olmadığımız ülkelerde de yer alıyor olacağız. Bunun fizibiliteleri yapılıyor. Benim kendi özelime bakarsak burada evet kurumsal yerlerde çalıştım. Belli bir süre daha bunu devam ettireceğim ama burada benim başka bir bakış açım var. Dinleyenlerle bunu paylaşmak isterim. Belki onlara ilham vermesi açısından. 2005'li yıllarda Türkiye'de yaşam ömrü 70'li yaşlardayken şu anda 80'li yaşlara geldi. Yani yaşam ömrümüz gitgide uzuyor. Yani Bununla ilgili baktığımızda bir ekstradan 10 sene daha demek. Eskiden insanlar 50-55 yaşlarında emekli olurlarken, bir meslekle ömürlerini geçirirlerken şimdi birkaç meslek yapıyor olabilmeleri imkanı sağlıyor. Yani tam istatistiksel bir veri veremem ama okuduğum birçok makalede, hatta kitaplarda bile artık bu konu olmaya başladı. Belli yaşa gelmiş profesyoneller tamamen yaptıkları işi bırakıp tekrardan üniversite okuyup başka meslekler, başka yönlere doğru kayabiliyorlar. Ben şu anda yapmış olduğum işlere ek olarak hani belki orta vadede akademik kariyerde ilerlemek gibi bir kendi düşüncem var. Bakalım yapabilecek miyim? Konuşurken çok kolay <laughs> konuşuluyor ama hani tekrardan hani üniversite yıllarına dönmek, işte master yapmıştım, doktorayı yapmak kolay olur mu olmaz mı? Onu yaşayıp göreceğiz ama kendi kişisel gelişim planımda açıkçası bunlar var.
Peki pazarlama alanında kariyer yapmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Nasıl tavsiyelerde bulunurum? Pazarlama dediğiniz kavram tüketiciyle ürününüzün kabaca hani bir araya getirilmesi. Burada trendler çok değişiyor, dünya çok değişiyor. Özellikle pazarlama ile ilgili olan arkadaşların hani bunları yakından takip ediyor olması lazım. Hani ben kariyerimin başlarında işte Volkswagen binek pazarlama departmanında görev alırken dijital dediğimiz kavram sadece web siteleri ve bloglardı. Daha o zaman iPhone bile yoktu. Fakat şimdi dijital dediğimiz dünya çok bambaşka bir dünya. Hani medya harcamalarından tutun da markaların müşterilerine yaşattıkları deneyimlere kadar çok çok önemli hale geldi. Ha, bu bugünün dünyasında bu var. Hani 5 sene sonra ne olacağı kimse bilmiyor. Ondan dolayı yani gelişmeleri yakından takip ediyor olmak, ona göre kendi gelişim alanlarını belirlemek bence önemli. Pazarlama eğlenceli bir iş, iletişim eğlenceli bir iş ama hassas dengelere sahip bir iş. Ondan dolayı sürekli bu konuda kendilerini geliştirmeleri bence ilerisi için iyi olur diye düşünüyorum.
Peki son olarak sizi dinleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şöyle, daha kariyer yolunun başındaki arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Yani baktığımızda kariyer planlamasında iki önemli bileşen var. Bir tanesi siz, ikincisi çalışmış olduğunuz kurumlar. Benim bakış açımda demin söyledim, yani kariyer dediğiniz bir hikaye ve bu hikaye başkasının eline bırakılmayacak kadar önemli bir hikaye. Ondan hedeflerini doğru belirlemek, istemekten çekinmemek önemli. Hayatta, iş hayatında herkesin önüne şanslar çıkar. Ondan karamsarlığa kimse kapılmasın. Önemli olan o şans geldiğinde hazır olmak, o verilen görevi layıkıyla yerine getirmek.
Bunları göz ardı etmesinler. Geliştirebildikleri kadar networklerini geliştirsinler. Bu hem danışma hem de iş öğrenme açısından onların ileriki süreçte kariyerlerinde oldukça yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katılım sağladığınız için ve bulunduğunuz öneriler için hem bana hem de izleyenlerimize fazlasıyla ilham verici olmuştur diye düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Umarım.
CxO Günlükleri webinar serimizin bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki dönemlerde farklı konuklarımızla yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
İyi günler.